Han Kanal başlıyor.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Build Battle oynayacağız. Yanımızda muhteşem ötesi bir konuğumuz var. Gitarist zaten karşımda da duruyor. Şu tipini kırdım, tipini kırdım.
Tipime küfür mü ettin lan sen benim?
Git lan. Küfür etmedin lan, tipine baktım demedim mi?
Tipine bak.
Sen var ya, sen buraya gelemezsin ha. Ha, sen buraya gelemezsin.
Nereye gittin lan? Oğlum burası yeni mi?
Ha bak buraya aşağı bak, kakamı bıraktım, alırsın oradan.
Allah kafama düştü, kafama düştü. Gidiyorum ben.
Bak şimdi beni bulamayacak. Lan gelmiyormuş ki.
<laughs> Gidiyorum oğlum ben, ne geleceğim sana?
<laughs> Dur dur bekle. Bekle bekle. Bak havadan merdivenden inerken kaka yapıyorum.
Gidiyorum ben.
Ay o da yapmış, Allah kahretsin, pis pis kokuyor buralar. Arkadaşlar bugün Kaan'la birlikte Build Battle oynayacağız.
Ama team'le.
Ama teamli, yani iki güçlü olarak, yani iki tane beyin olarak oynayacağız.
Aynen takımla.
Kaptan yine ben miyim reis? Bakayım.
Evet, o yüzden sen girmen lazımmış.
Evet, Piri reis benmişim. Girdik arkadaşlar mavilikler içinde. Lan oğlum nereye düşüyorum? Abi.
Hı.
<laughs> Lan abi düşüyor, biri korktusun benimle.
Bakayım ne oluyor sana. Sen takıldın sen.
Aa ben gittim lan.
Oyun başladı.
Aa oluştum. Sushi mi yapacağız?
Ha. Ne yapacağız? Sushi.
Sushi.
Allah kahretmesin.
Hacı kocaman balık yapalım, tamam mı? Ne diyor?
Önce bir tabak yapalım abi.
Tamam hadi tabak yapalım. Beyaz al.
Beyaz al, evet.
Beyaz yün mü alalım yoksa başka bir şey mi?
Beyaz boyalı kil olmuyor değil mi?
Beyaz boyalı kil de güzel olur da.
Beyaz yün mü alalım?
Bence yün alıp yapalım ya, tabağı daha çok.
Tamam al yün.
Ya da gri mi alsak?
Tabak gri mi olsun?
Gri mi olsun? Çabuk bir şey söyle. Benim söylediğim...
Açık gri yün aldım.
Tamam, açık gri yün alıyorum ben de. Arkadaşlar açık gri yünümüzü aldık. Tabağımızı yapmaya başlıyoruz. Ben de şuradan şöyle yapayım tabağı. Sonuna doğru şöyle kıttırık kıttırık olsun. Heh, kıttırık. Tabak bu kadar mı olacak boyu?
Yani. Önce bir içini dolduralım. Duruma göre karar vereceğim.
Hayır, önce dışını dolduracağız. Arkadaşlar bu tarafı tamamladık sayıyorum artık. Şimdi geldik tabii ki diğer tarafa. Bu tarası böyle. Eşit mi abi? Bir baksana, yok.
Eşit değil. Güzel görünmüyor.
Dur.
Biraz büyüteceğiz.
Kardeşim bir sakin olacak mısın?
Küçülteceğiz biraz. Dur.
Küçülteceğiz mi, büyüteceğiz mi?
Küçülteceğiz. Bir kat daha.
İyi tamam, hadi sana bıraktım. <laughs> Çok zor ya. <laughs> Sana bırakıyorum.
Aa bak buradan başla.
Oradan mı küçülteceğiz?
Ay buradan şey yap işte. Tabak şeyini vermeye başla.
Tamam, kavisti diyorsun.
Aynen. Ben de tabağın etrafını biraz şey yapayım. Kalınlaştırayım.
Ya kardeşim bu deli kim açtı ya? Abi ben diğerine bakarak kopya çekiyordum. Niye sen şimdi bunu şey yaptın?
Yaparsın yine ya.
Ha, çok kolaydı. Herhalde oldu. Bana olmuş gibi geldi.
Öyle gibi. Dur bakalım.
Koy koy çabuk koy çabuk. Evet arkadaşlar tabağımızı yaptık. Ben hayatımda böyle bu kadar güzel bir tabak görmedim. Altına beyaz örtü mü serseydik lan?
Vallahi ben de güzel bir tabak görmedim böyle.
Yün koyalım mı aşağısını şu yanlarına?
Olabilir.
Tamam dur sen kırma bir şey de ben güzelce yünleyeyim.
Ben şu an şey yapayım ya, tabağın o hani vardır ya.
Ne, hani neyi vardır?
Dış katmanı bir şeydir ya. Bak yapıyorum şu an, elleme bozmadı.
Tamam bir şey bozdum yok da.
<clears throat> İnşallah bozmadı.
Şey yaptım bozdum yok.
Sen ne yapıyorsun şu anda yere?
Peçete.
Peçete mi?
Evet tabağa böyle altına peçete koyulmuyor mu?
Oo, hiç düşünmemiştim bir peçete olsun.
İşte peçete olsaydı birinciydik <laughs> demeyelim diye bunu yapıyorum. Arkadaşlar peçetemizi de serdikten sonra güzelce ne? Oo, bayağı iyi oldu ya.
Tamam, tabak oldu gibi değil mi?
Tabak oldu, tabak güzel.
Sushi'nin şeklini hatırlıyor musun?
Yok ya, hayatımızda sushi mi yedik?
Bak böyle şey, böyle bir yuvarlaklık var. Şöyle geliyor. Sonra bir dışını bir yuvarlak daha kaplıyor ama siyah beyaz. Hatırladın mı?
Siyah beyaz mı? Evet doğru söylüyorsun da o sushi olduğuna emin değilim ben.
Evet. Evet öyle. Bak şimdi dur bir dakika yapacağım. Bir tane ben yapayım. Yanında da sen yaparsın.
Tamam hadi bakarız. Arkadaşlar Kaan sushi yapacakmış. Ortasında domates de vardı sanki onun ya.
Domates mi?
Ha.
Vallahi hatırlamıyorum. Domates hatırlamıyorum.
Oğlum o bende beyaz gözükmüyor bak. Sushi'ye benzemiyor. Dikkatini çekerim. Adam tekstür yüklemiş, benzemiyor renk arkadaşlar.
Ne? O zaman bana koy, ben şey yapayım. Bir tane koy.
Yün yün beyaz yün kullan.
Öyle mi? Bir tane at bakayım aşağı.
Al koydum.
Ha tamam. Bırak bana.
Bir tane de siyah yün kullan. Ama Pokemon'daki şey yemeği mi yapıyorsun sen acaba?
Ha aynen onun gibi bir şey ya.
O şey değil mi? Noodle değil mi o ya?
Noodle mu? O makarna gibi olan mı?
O noodle ya o. Kung Fu Panda da yiyor. Abi bu ne biçim bir tatlı?
Tatlı değil lan sushi. Çiğ balık bilmiyor musun?
Iy, çiğ balık yenir mi ya? Biz kızartarak yiyoruz.
Çiğ balıkla şeyler yiyor hani.
Çaponlar.
Japonlar yiyor Allah'ın gerizekalıları.
Yok lan çok akıllı adamlar. Sushi yiye yiye bak şey oldular. Robot yapıyorlar.
Oğlum bir adam sushi yemiş, tamam mı?
Ha. Karısı da atletmiş demedi şimdi.
Ondan sonra.
<laughs>
Nereden bildin Allah'ım yarabbim.
İşte karısı da atletmiş. Allah kahretsin.
Bir adam sushi yemiş bro.
Evet.
Karısı da
Ha. Karısına gelmesek bu konuda.
<laughs> karısı yememiş işte. Neyse adam yemiş, tamam mı? Sushi çiğ balık ya bro.
Evet yedik.
Adam çok sushi seviyormuş. Yemiş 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 yemiş.
Tamam beyninde kurtçuk çıkmış. Olay buraya gidecek.
Aynen. Beyninde kurt çıkmış bro bir sürü.
Oo, demek ki çiğ hiçbir şey yemeyeceğiz değil mi?
Ondan sonra oğlum aslında çiğ et yemek iyi değil.
Nasıl iyi değil? İnsanlığın ilk dönemini düşün.
İnsanlık ilk döneminde çok kurtluymuş işte.
İşte kurtlu kurtlu. 3 gün yaşıyorlarmış.
Bu sushi hiç benzemedi ama neyse.
Bu farklı bir şey. Bu tatlı la.
İkimizin sushisi neden farklı oldu?
Çünkü ben kahverengi yün kullanmadım. Sen siyah boyalı kil kullanmışsın, ben yün kullandım.
Değiştirelim onu, eşit olsundur.
Sen benimkini değiştirme, kendininkini değiştir. Benimki güzel duruyor.
Aa, ama niye?
Ya benimkini niye değiştiriyorsun? Allah'ım Allah'ım.
Seninki bozuk çıkmış.
Ya tamam al, benimki bozuk çıkmış, al. Al tamir ettim. <laughs> Oldu mu şimdi? Bu ne abi burada? Şunu düzelteyim de.
Düzelt sen.
Heh tamam.
Ya
Bu mu? Ortasına bir de çatal koyalım. Çatal. Demir ya, demir al çabuk.
çatal yemiyorlar, elle yiyorlar.
Elle mi yiyorlar?
Evet, üstüne bir domates bir şey koyalım dur.
Oğlum çubuk koyalım. Çubukla yiyorlar Japonlar. İki tane çubuk.
Ha evet.
Adı neydi onun çubuğun?
Ben bilmiyorum da üzerine domates koydum.
Ya hiç, o domatese de ne çok benzedi.
Domates <laughs> hiç benzemedi değil mi?
Abi şuraya bir bardak yap. Bardağın içine iki tane sopa koyalım.
Tamam.
Bardağı çabuk yap. Demirden yap bardağı istiyorsan. Neyden yapacaksın?
Camdan yapacak.
Camdan mı? Tamam hadi camdan yap. Renksiz cam değil mi?
Böyle işte.
Tamam. Arkadaşlar camdan bardak. Abi büyük yap, büyük. Oğlum onun içine sığar mı sopa ya? İki şöyle daha kalın yapaydın ya hızlıca.
Nasıl, sığmaz mı?
Tamam yeter.
Bu mu?
Bunun üstüne hemen doldur. Çok hızlı.
Tamam, sen de yardım et de bitsin.
Tamam yediyorum.
Bu kadar yeter. Çok uzun yapma.
Tamam. Ah bir tane de yiyen adam yapardım ben bu süre içinde.
Bardakta bir sorun var ama anlayamadım.
Bardağın altı dolu zil. <laughs>
Bardağın içine su doldur.
Çabuk sopa çabuk.
Sopa?
İki tane sopa koyacağız ya. Yemelik sopa. Sopanın adını biliyor musun sen?
Bu onlar hiç ayrı durmadılar.
Oğlum güzel duruyorlar lan.
Allah'ım. Tamam kalsın bırak. Ne olduğunu anlamazlarsa belki kazanırız.
Oğlum su koy içine, belki farklı bir şey zannederler.
Ya.
<laughs> Vallahi su koy, su koy. Koydum. Ne yapıyorsun içine?
İçine bir şey yapmıyorum. Bardağın etrafını yapıyorum.
Arkadaşlar içine de su koyduk. Ne anlam ifade ettiğini hiç bilmiyorum.
<laughs> Çok anlamsız bir şey yaptık şu an.
Evet, sushi güzel. Evet, ilk sushimiz bu. Tam ağzıma layık.
Oğlum güzel de kurt çıkar her yerinde. Kurt çıkar.
Yeme yeme.
Yemeyin.
Bunları yeme. Bunlar evde denemeyin vardır ya. Bunları evde yemeyin. <laughs> Ona benzedi. Bu da ikinci sushimiz. Bak işte bu bozuk.
Bu ne biçim sushi lan?
Ben de herkesin lagı mı var abi? Böyle halay çekiyorlar. Şık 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 böyle oluyorlar.
Var galiba.
Arkadaşlar bu da... Oo bu güzel olmuş ha.
Evet. Bu en güzel herhalde bu şu anda.
Yumurtalı ama bu da ya. Iy.
<laughs> Yumurtalı sushi.
Kaan yumurta hiç sevmez de arkadaşlar, ondan yumurta dedim iyi.
Bir de kalp yapmış buraya.
Nereye kalp yapmış?
Arkaya.
Göremedim ya. Bu hiç sushi gibi olmamış.
Bence de. Maviler ne onu anlamıyorum.
Maviler de yanındaki sos falan herhalde.
Ha yeşillermiş pardon. Bendeki texture pek farklı.
Senin texture pack'in ne güzel kaydırıyor gözleri. Ben de mavilik arıyorum.
<laughs> Ama cevap verdi, fark ettin mi?
Ettim de ezbere cevap <laughs> verdim.
Çok puptan olmuş ya. Çok puptan. Bunları görmek istemiyoruz. Bu çok güzel lan. Kim yapmış? Oha.
Aa, hemen yüksek oy verelim. Legendary.
Oha çok iyi.
Legendary veremiyormuşuz Legendary. Allah Allah.
Oha çok iyi lan. Adamlar muhteşem yapmış. Oha. O, yuh. Al işte benimki bak, iki tane de sopa yapmış bak, yiyor. Ne kadar güzel ya. Vallahi ne güzel güzel bak.
Ben pek beğenmedim.
Beğenmedin mi? Saçı güzel ama.
Ha, saçı güzel.
Bu ne oldu ya? Sushi akşam mı yenir ya? Sabah yenir. Sabah kahvaltı yenir.
Akşam yapmış ki olsan anlamayalım ne olduğunu.
Bir şey benzemiyor ki abi. Şöyle göstereyim sizlere de arkadaşlar. Bir yumurta yere düşmüş falan gibi.
Bak çubuk yapmış yine.
Nerede?
Bak aşağıda çubuk işte.
Ha, hep iki tane çubuk. Üç tane kullanabilen var mı acaba?
Olsan bizim gibi bardak yapmış baksana.
Ha, ben dedim ama sana o bardak önemli diye. Bunu çok beğenmedim ya.
I love it. Bunu sevdim.
Evet arkadaşlar 7. olduk. Oha Kaan, nasıl 7. oluyoruz oğlum? Nasıl 7. oluyoruz? Neredesin? Neredeydi aklın? Aklın neredeydi? Bana söyle. 7. olurken aklın neredeydi?
O değil de bro harbiden niye 7. olduk ya? O kadar da güzel yapmıştık.
Ya neyi güzel yaptın? Hep ben güzel yapıyorum. Sen şeyimi yiyorsun. Hakkımı yiyorsun. Arkadaşlar rakun. Kaan klasik klasik benim adam şeklinde rakun yapalım. Bak gözünü seveyim.
Yenemezsek ki.
Yenemezsek de artık canımız sağ olsun. Çabuk rakun yaz.
Hadi başla o zaman.
Bak yün al. Kahverengi yünle başla.
Oğlum ayakları böyle değil mi Rakun'un?
Rakunun ayağı öyle mi olur lan? Ben de gözüküşe baksana. Rakunun ayağı öyle mi?
Ya bendeki şey çok farklı ya. Sen seç şeyleri, ben devam edeyim.
Sen onunla birinci olamazsın ha, ben sana söyleyeyim. Siyah yünle ayağını yap rakunun. Pabuç ucunu, pabuç ucunu.
Ayağı derken? Pabuç ucunu.
Evet, siyah yünle.
Tamam.
Bak bunu da benden alırsın, tamam mı? Al.
Siyah yün tam ben aldım.
Tamam. Bak Rigby yapacağız, tamam mı? Rigby yapıyoruz bak.
Rigby Rakun mu?
Rakun değil mi?
Bilmiyorum ki.
Rakun oğlum Rigby.
Rakun siyah beyaz olmaz mı ya? Ben öyle biliyorum. Ayı gibi yaptık biz.
Oğlum ya devam et. Siyah beyaz rakun mu olur? Gözü siyah oğlum.
Oğlum rakun dediğin siyah beyaz olur bilmiyorum.
Ya tam devam et ya.
Böyle mi yapıyoruz?
Ha? İki elli mi yapsan? Tek el yap, tek el.
Böyle olsun işte bak hey yo yapıyor. Böyle yapıyor hey yo.
Oğlum o ne ya? O ne ya?
Oğlum hey yo yapıyor böyle.
Tam elleri sana bıraktım. Çabuk devam et. Ben yüzünü yapacağım. En zor kısmını yapacağım ben. Arkadaşlar yine zor kısmı kendime aldım. Kaan'a easy kısmı bıraktım.
Easy. Sensin lan easy.
Falan noob'la oynama keyfi.
Vay be.
Vay be.
Vay be, noob da diye dedik olduk.
O dedik olduk ne demek?
Dedik olduk. Noob da olduk.
Noob da dedik olduk. Normalde Rakun'un gözlerinin kenarları şöyle olmuyor mu? Şöyle siyahlı siyahlı.
Evet. Normalde rakun siyah beyaz olur. Benim bildiğim.
Sen keşke bilmeseydin Rakun.
Tamam, güzel oldu.
Normal Rakun siyah beyaz olur diyor ya. Oğlum Rakun böyle bir hayvan. Soyguncu gibi. Hırsız yaptık.
Ulan böyle olsun.
Tamam öyle olsun hadi.
Kulakları nerede bu rakunun? Ya bu rakunun kafası niye ortada değil abi? Bakar mısın bir?
Dur bir dakika, dur dur. Biraz daha büyük yapacağım. Heh. Tamam şimdi güzel oluyor.
Tamam o zaman bunu eşitlemek lazım.
Ya kardeşim bir dur, eşitlemek lazım. Neresi eşit değil ki?
Abi sende göz nizam yok mu ne olursun?
Kardeşim şu an yamuk, farkında mısın?
Ha, dışına bir katman mı girdin?
Ah handaşlar.
Abi gel buradan baksana, yamuk yapmışsın. Gel bir gel gel. Bu ne?
Neresi yamuk ya?
Lan aşağıya baksana. Bu iki tane fazla, bu bir tane.
Lan tamam al onu da al.
<laughs> Allah.
Al.
Tamam.
Al onu düzeltsen.
Tamam gözü işte şimdi doğru.
Tamam al hemen düzelt.
Tamam gözler bende, sen git.
Tamam. Güzel yap güzel. Gözü de yapamıyor. Hayvan gibi göz yaptı. Rakun ağladı yemin ediyorum. <laughs> Kırmızı yünle de ağız yapalım handaşlar bir tane.
Eşit yap ne olursun.
Ya bir susacak mısın sen ya? Oğlum bu ne biçim rakun oldu ya? Bir tane ağız koyacağım küçük. Bak 4 dakikamız var. Şunu yetiştiremezsek kapışırız ha.
Burada kavga çıkar yemin ederim.
Burada kavga çıkar. <laughs> Tam çıkmaz. Korkmayın arkadaşlar. Kavga çıkmaz. Ama güzel bir şekilde Rigby yapmak istiyorum ya. Rigby güzel bir hayvan çünkü. Ya ayı gibi yaptın hayvanı.
Nasıl olacak ki?
Ayı gibi yapmışsın. Kulaklar öyle olmaz oğlum.
Sen yap al. Ben sildim.
Kuyruk yap sen şuna ya. Kuyruk, kafasının arkasını kapla sen.
Kuyruk mu?
Kuyruk yap. Kuyruğunu biliyor musun nasıl yapılacağını?
Biliyorum.
Siyahlı beyaz şeyli yapacaksın. Kahverengili.
Siyahlı beyazlı doğru diyorsun.
Siyahlı kahverengili. Allah'ım ya Rabbim. Adama tarif ederken deliriyorum ya.
Siyahlı ve kahverengili mi?
Evet. Bir siyah bir kahverengi.
Uzun mu oluyordu kedi gibi?
İdare eder. Evet.
Yoksa ayı gibi mi olsun?
Allah hala ayı gibi diyor ya. Bak bunu da eksik yapmış. Adama kolunu bıraktık, yanlış yapmış. Al şimdi doğru. Kafasının arkasında bari ben kaplayayım.
Oldu mu dersin?
Deniyoruz vallahi, bilemeyeceğim. Şu ortayı da saç mı yapaydık?
Saç mı?
Ha saç.
Çimen koysun.
<laughs> Al. Tamam mı?
Ha, değil.
Neresini beğenmedin? Ne yapıyorsun hayvanın orasına burasına ya?
Bu hayvan ayakları eşit değil mi?
Yo eşit.
Bir eşitsizlik var baksana.
Ya ben sana kahverengi dedim abi. Sen niye bunu beyaz yapıyorsun ya?
Bana daha çok rakunu andırdı gibi geldi.
Ya ne rakunu andırıyor? Senin tekstür pekini silip tekrar yükleyeceğim. Adam hayatında rakun... Abi şunları yapma yeter, gözünü seveyim. Siyah yap ya da yapacaksan.
Neleri? <laughs>
Adam rakunu darma duman etti ya.
Bence böyle daha çok rakuna benzedi.
Tabi tabi.
Oldu mu ya? Bitti mi? Ben bittiyse yatıyorum.
Git yat sen ya. Ben tek <laughs> devam edeceğim. <laughs> Rakun'a daha sen başka bir şey yapma.
Rakuna başka ne yapalım?
İyi. Rakun'un eline bir şeyler mi yapsaydık ya? Sil.
Rakun ne yapar?
Kılıç yap, eline kılıç yap.
Rakunun elinde kılıç.
Hırsız rakun.
Mantıksız.
Niye havalı gösterir oğlum elini?
Rakunun kulaklarına şey koyayım mı? Köylü koyayım mı?
Ne?
Rakunun kulaklarına köylü koyayım mı?
Yok oğlum ne köylü koyuyor ya. O puan kazandırmaz, kaybettirir. <laughs> Aferin ama akıllı bir şey getirdin aklıma. Bak böyle yap.
Ha, ben biliyorum zaten akıllı bir şey gelsin diye söyledim.
Tabi. Bak daha güzel oldu.
Ne oldu?
Rakunun kulaklarını görmüyor musun?
Oğlum o ne öyle ya? Baca borusu gibi. Baca gibi oldu.
Oğlum çok güzel rakun ya.
Duman çıkar üstünden istersen.
Ben buna binerim, yemin ediyorum bu benim rakunum ya.
Oğlum sen rakunu atla mı karıştırıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır oğlum tam rakun. Bak gözleri güzel olmamış ama her neyse.
Rakunu atla karıştırıyor bu.
Rakunun gözleri bir tek kötü arkadaşlar. Onun dışında iyi puan alacağız gibi bir hal var. Bakalım ilk üçe girsek iyidir yani.
Hadi bakalım.
Hadi.
Rakuna kanat yapayım mı?
Ya
<laughs>
her neyse. Cevap vermiyorum artık sana.
Biz bence rakunu bilmiyormuşuz.
Bence de sen rakunu bilmiyorsun. Evet arkadaşlar, oylama kısmımıza geldik en sonunda. İlk rakunumuz bu. Kaan gördüğün gibi rakun böyle bir hayvan. Bu ne lan? Bu şey lan, ağaca tutunup yaşayan var ya.
Koala.
Kuvala.
Koala değil, koala.
<laughs> Beni kuvala.
<laughs>
<laughs> Beni kuvala demiş. Bu ne? Bu da panda. Yazsana panda diye. O oy düşürüyor. Vallahi bunlar hayvan bilmiyor. Bu ne? Neredeyim lan ben? Ha bak bu rakunu andırıyor işte.
Evet benzemiş.
Bak bu benzemiş. Bir de diyor ki rakunu biliyoruz mu biz? Sen niye oy veriyorsun? <laughs> Bilmediğin hayvana Kaan.
Benzemiş.
Bu ne yazmış?
Ne yazıyor? Ratun.
Patlat gitsin hacı.
Lover. Çok anlamsız bir şeyler yazmış.
Patlat gitsin.
Bir şeyler yapmış. Anlamsız anlamsız. Bak siyah beyaz dedim sana.
Ya ne alaka oğlum, bu at yapmış ya. Yaz.
Ne at oğlum, siyah beyaz işte rakun.
Ya, yaz horse yaz ya. Horse.
Cat yazmış bir olsa.
Horse ya.
It's a cat.
Al.
Ha bize ne diyecekler merak ediyorum.
Bilerek oh my god diyeceğim. Bilerek yaz, oh my god yaz. Lan monkey yaz ya.
<laughs> Maymun dediler.
Saçmalama bak. Legendary ver. Kendime veremiyormuşum oy. Bu ne?
Burun demişler olsa. Ne oluyor, alevlerin içinde kaldım.
Oğlum alevlerin içindeyim. Vallahi bir şey göremedim.
Allah'ım yarabbim ya.
Adam ama kötü oy verdim. Lavların içinde ne yapacağız?
Değil mi?
Bu ne yani? Gösterttirme. Bu ne? Allah.
Bu horoz.
<laughs> Horoz olduğunu nereden çıkarttın lan bunu?
İbibi var.
Bakayım.
Horoz kuş gibi ya. Güvercin gibi değil mi?
Evet.
<laughs> Güvercin kuşu. Neymiş bu?
Susamuru. Su atı. <laughs> Su atı bildi.
Abi bu kafa olmamış ya.
Abi ben tek bizimkini beğendim şu ana kadar. <laughs> Öyle söyleyeyim yani.
Ben de. Buna bakalım.
Yazsana. Crab yazsana şuna. Yengeç la bu. Valla holy crab bu. Ya bitmiyor vallahi. Bir güzel yapamamışlar rakunu. Bu böyle rakun mu olur ya? Benim bildiğim rakun kahverengi Rigby'ye benzer. Rigby'dir ya. Rigby Sansar mıydı lan acaba? Aha ilk üçe girmişiz arkadaşlar ama bizim beğendiğimizde birinci oldu.
Oo!
Şimdi adam hak etmişti ama.
En azından ilk üçe girdik. İlk üçe girelim demiştim ama ben, değil mi?
Evet, en son turda. En son tur ama Allah kahretsin. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kaan'a da teşekkür etmek zorundayım. <laughs> Çünkü çok berbat oynuyor. <laughs> Kendini geliştirecek mi Kaan?
Hayır.
Beğeniyor musun kendini?
Çok beğeniyorum.
Kendini beğenmek iyi bir şeydir de yapamazken beğenmemen lazım. <laughs>
Çok komiksin. Şu anda gülüyorum içimden.
Aa, ben de gülüyorum. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Mucuk mucuk. Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.